Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün günlerden 14 Temmuz 2024. Yaz sıcak hava. Gene ne yaptık? Ekipçe toplandık. Kadir abi, ben, oğlum Ahmet ve yanında da teyzemin oğlu Gökhan var arkadaşlar. Bu akşam 4 kişi Değirmendere Amfibi Tiyatro veyahut da kafeler bölgesi dere yatağı var. Oraya gideceğiz. Yine aynı şekilde 1.2 gram jiket ve 2 gram jiketlerle farklı farklı silikon modellerimizde, spinlerimizde, LRF'lerimizde bakalım bu akşam neler yakalayacağız. Hepsini birazdan izleyeceğiz ama birazdan. Evet, aslan parçası eşkine aldı. Helal olsun. Evet arkadaşlar, eşkine aldık. Tamam.
Ben de diyorum kayaya mı takıldı?
Helal olsun, eşkine aldık arkadaşlar. Baby Worm'a arkadaş ekibiyle beraberiz. Evet, sonunda balığımızı aldık. Hadi bize rastgele.
İzmarit yok anam.
Evet, yeğenim sonunda ona da 1.2 gram taktık. Baby Worms kırmızı. Çok güzel balık aldı. Rastgele yeğenim. Hadi bakalım.
Ben de eşkine almıştım.
Balıkları kovaya koyalım. Evet, oğlum da eşkine aldı.
İlk balığı ben aldım bir de eşkine.
Haydi hayırlı olsun. Eşkine arkadaşlar kova boyutta şöyle gördüğünüz gibi maşallah balığımız büyük. İlk atış eşkinemiz geldi. Evet, kullandığımız ekipmanlar hakkında şöyle kısa bir anlatayım. Oğlum Ahmet'in elinde Okuma 2.13.08 var arkadaşlar. Üstteki binlik makine Discovery. Yeğenim Gökhan'daki ise Light Spin F 2.13 atarlı binlik makinesi var gene. O da aynı silikondan kullanıyor. Bende ise Okuma Vibe var arkadaşlar. Okuma Vibe Pars var. Aynı şekilde 2.13.0 atarlı. Silikonumuz hakkında ise böyle gösterdiğim gibi silikonumuzu gösteriyorum. Kırmızı var. Değiş değiş modeller var. Kadir abinin de elinde Shimano var. Onda da 2.13.08 atarlı binlik Shimano makine var. Evet, şimdiden bize rastgele arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Atışımızı yaptık. Akıntı yüksek. Şu an dere kenarında olduğu için biraz sulanmış. İlk balığımızı aldık. Eşkine oldu ilk balığımız. Niyetimiz aslında mırmır ve levrekti. Bakalım bu yüksek akıntıda balık alabilecek miyiz? Hiç bilgim yok.
Arkamız çok kalabalık, gürültülü bir ortam. Dar alanda olta atmaya çalışıyoruz. Bakalım ne gibi sürprizler var. Hep birlikte izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, balığımız geliyor. Evet, balığımızı aldık. Haydi bakalım, istavritimiz geldi. Evet arkadaşlar, mırmır ekipmanı yapmıştım.
Aa,
Büyük 7 gram, 1.2 gram jiket yerine 2 gram jiket taktım. Şöyle hırsız iğne taktım arkadaşlar. Hem mırmır hem istavrit için çok güzel iş yapıyor.
bekle ben de alayım.
Evet arkadaşlar, balıklarımız geldi hırsız iğneyle. Evet, oğlumla beraber balıktayız arkadaşlar. Evet, paşa balıkta. Var mı paşa?
Almaya çalışıyorum.
Ha, balığımızı aldık arkadaşlar.
Aldım. Vurdu.
Evet. Hadi paşa.
Kaçırdım.
Açalım, tamam.
Vurdu, kaçırdım.
Balıklarımıza bakalım arkadaşlar. Bu akşam bereketi eşkina ve istavrit. Oley!